Bravo. Deniz kızı.
Az solist çıktı vallahi.
Nereye gidiyorsun Betül böyle?
Üç gündür çok zor günler geçiriyorum.
Zor zamanlar bunlar.
Duygusal olarak, burası olarak. Yani o kadar kötü ki.
Duygusal olarak, olarak evet.
Yani her şey birbirine karışmış durumda ve bu ister istemez tarzıma da çok yansıdı.
E sen ilk günden beri öyle değil misin? Karışık duygular içerisinde zaten.
Çok ama beynim çok dolu, inanamazsınız. E, gece uyurken çok fazla kaos düşünmeye başladım.
Hı.
Kaldı düşünmeye başladım. Evet.
Derken benim canım arkadaşlarım e, bana bir eğlence, bir organizasyon davet. Oraya gidiyoruz.
Hı.
Davette ben baş tabii misafir olduğum için ben de biraz ağır giyindim. Bana eğlence kendileri yapacaklar. Mekanı bilmiyorum ama genelde hep şık, lüks, saray tarzı.
Yine sosyetik.
<laughs>
Tabii ki sosyetik.
Yani
Tabii ki
Tabii o,
olabildiğince şık,
sosyetik.
tabii o Bebek'te Kuruçeşme oralar.
olabildiğince şık.
Oralarda.
Tabii denize sıfır şeyi gören, köprümüzü gören.
İleride sağ. İleride sağda.
Hı. Anladık neresi olduğunu, tamam.
Muhakkak. <laughs> Öyle bana özel kapatmışlar, öyle hissediyorum.
Bir ismini söylemediğin kaldı zaten. Hı.
Üstündeki çok hoş. Bunları ayrı ayrı mı aldın, takım mı?
Ayrı aldım. Fiyatları da söylememi ister misin?
Fiyatları söylemeden önce şunu bir bitireyim.
Üç parça ayrı.
Bu bunun kombini değil. Bu etekle bu olmaz. Üstündeki bir kere file. Üstündeki bir kere çok spor.
Evet.
Işıltısı olan spor bir şey. Bunu keşke, bak ne yapardım biliyor musun? Böyle bir etekle de değil. Bunu böyle çok bol pantolon etek tarzında bir şeyle meç etseydin.
Denedim ama hiç güzel durmadı. Bol pantolon da.
Buldun mu peki bu dediğimi?
Evet, bol pantolon da giydim.
Peki bunun daha güzel durduğuna mı inanıyorsun şu anda?
Böyle çok şey durdu. Yani nasıl diyeyim?
Elegan <laughs> diyecek.
S- e, spor abiye gibi durdu. Hani böyle bildiğimiz abiye gibi değil. Hani böyle ya daha hoş.
Bilmediğimiz bir abiye diyorsun.
Abiye Betül gibi. Abiye Betül gibi durdu.
Yani spor abiye gibi böyle çok hoşuma gitti.
Yeni bir tarz.
Yoksa hepsini denedim. Tight'la denedim. E, bol pantolonla kalem pa- şey paçası bu. Hiçbiriyle güzel durmadı. Bununla durduğu kadar ve çok zayıf bu gösterdi.
Ben içini hiç beğenmedim. Üstüne bayıldım. Saçın makyajın çok güzel. Ee, gideceğin yer, o bahsettiğin yer için bir kere çok ee, basic kalan bir üst. Oraya daha böyle kalıp gibi, jilet gibi bir tuvaletle giderdin. Eteğinden dolayı evet bu çanta olabilir ama eteğin de zaten çok kötü. İçin kötü. Beğenmedim seni. Üstünü çok beğendim.
Fiyatları verdin mi?
Vermedim.
Hadi başla.
Ee, ayakkabım yüz T L.
Hı.
Eteğim iki yüz T L.
Hı.
<laughs> Eteğim iki yüz T L. Üstümdeki e, bluz
Hı hı.
yüz elli T L, dört yüz T L yapıyordu ama ben üç yüz elli T L aldım.
Hı hı.
Çantam yirmi beş, küpem beş.
Ben ilginç buldum üstündeki parçaları. Yani balık etek giymişsin. Üstünde böyle spor abiye bir şey var. Sen daha abiyeleştirmişsin mevzuyu. Hani spor abiye sınırını geçmişsin artık. Abiyesin bildiğin. Ve o bahsettiğin yere bu kadar abiye gidilmez.
Hı hı.
Kötü mü değil. Ben, ben akışını beğendim.
Böyle.
Gerçekten ama biraz e, hafif kalıyor o dediğin yere o zaman.
Peki.
Teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Betül, şaşıracaksın. Ben seni beğendim.
Şaşırmıyorum.
Heh.
Şaşırdım.
<laughs> Çünkü ben kendime baktığımda gerçekten, şimdi biz de artık anlıyoruz.
Ben de sana baktığımda seni çok beğendim. Fiziğin bir kere olduğundan çok ince duruyorsun. Balık etek bu kadar mı yakışır?
Bir insana bu kadar mı yakışır?
Bu kadar mı yakışır?
Bu yakışmış kısımların altını çizelim lütfen.
Gerçekten e, bak saçlarını şuradan toplamışsın ya. Bu kadar mı yakışır?
Tepki bekliyoruz. <laughs> Bu kadar mı yakışır?
Ya ama bayağıdır berbattım, biraz iyi.
Gerçekten söylüyorum. İnanabilirsin bana. Vallahi şaka yapmıyorum. <laughs> Şu degajını indir de degajı olduğunu bir görünsün.
Bayağıdır berbattım diyor.
Bayağı berbat.
Çünkü çok kafam çok karışık.
Yok ben seni beğendim. Kollarını da örtmüşsün. Gayet fıstık gibi görünüyorsun yani.
Evet evet, kötü değil.
Nereye gidiyorsan git. Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Gözleriniz çok güzel. Yorumdan sonra söyledim.
<laughs>
Sonra demek
Beğenirsin.
Yorumlardan sonra söyledi ama.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
ki yorumunuz etkilenmesin.
Ben seni beğendim.
Uğurkan Bey nasılsınız?
Bize göz, gözü bozuk mu demek istiyor şimdi?
Lokumlar nasıldı?
İyi, muhteşem.
Gözleriniz çok güzel,
Özel
Hele bir
bizimkiler değil demek ki.
yapım onlar.
Biz görmedik.
havuçlu bir lokum vardı, muhteşem. Babana tekrar çok teşekkür ediyoruz. Tüm arkadaşlarımla.
Ay evet ya Uğurkan abi ne güzel söyledin.
Çok güzeldi.
Efsaneydi. Ben dün gece sabaha kadar lokumu yedim.
Evet, bitirmiş lokumları.
Evet. Bitti. Şimdi fazla tatlı yemekten buraya aldım. Çekirdek yiyorum burada da.
Tatlı tuzu dengesini ayarlamaya çalışıyor kendisi. <laughs>
Deney halinde.
Evet, kızlar siz konuşmuyorsunuz. Betül zaten sürenizin bittiğini söyledi. Süreniz bitmiş.
Siz ayrılan zamanın sonuna geldiniz.
Size ayrılan zaman bitmiş artık. Yani degaje denilen, arkadaşlarımın dediği degaje denilen kıyafetine şöyle bir bakıyorum. Aa, çek bakayım iyice degaje göreyim şunu şey yap. Ha, degaje, J, J.
Degaje. Degaje. <laughs>
Şimdi şöyle dön bana, tam ben göreyim bunu çünkü bazen hata alıyor. Şu yan görüyorum ya, bazen hatalı söyleyebiliyorum.
Bak bak bak.
Sonra ekranın önünde seyrettiğim zaman aa ben bunun burasına böyle demememiş olmam lazımdı diyorum. Yok bana da şu tam, tabii tam bana, tam bana, bana, bana.
İyice inceliyorum şimdi diyorsun. <laughs>
Ha, şu.
Heh, o açıdan. Heh.
Şimdi bak çok güzel geliyorsun. Balık etek de güzel ama balık eteğin biraz daha böyle gelmesi lazım. Alta doğru bir kapanma görüyorum. Bir incelme
Şöyle ben sana tarif
Çekerse aşağı
görüyorum.
ettiğini...
öyle olacak.
Şöyle mi diyorsun?
Öyle demiyordum ama bu da çok güzel oldu. Daha açık diyordum Kemal. Daha daha açık ki.
Daha açık. Ha. Yani şöyle balık olması için daha şuradan açılıp şuradan şöyle olması gerekiyor.
Evet, evet. Öyle olmasını tercih ederdim ki her zaman bir tanem.
Doğru anlamışım değil mi? <laughs>
Bu konularda zaten yanlış anlamam mümkün değil.
Bazı konularda anlıyorum ama. <laughs>
Vallahi <laughs> bu konularda anlamazsın. <laughs> İşim bu. Vallahi ben çantanı da beğendim. Ne söylediklerini hatırlamıyorum arkadaşlarım. Bu kıyafetin çantasını da beğendim. Yani et, papuç, ayakkabılarını giy. Ay papuç ne ayıp.
E abi pabuç kadar dili varsa bizde oluyor.
Güzel. Onda öyle oluyor.
Pabuç denir canım, pabuçta bir şey yok.
Asla size karşı Gülşah Hanım, siz de benim hassas noktamsınız.
Allah seni inandırsın. Ben mi?
Hasan noktamsınız.
Neden?
<laughs>
Öyle Gülşah Hanım olmasaydı belki şu an buralarda bu pozisyonda olamazdım.
Evet.
Aa,
Bana göre
Aa.
bak sen ne demek istiyorsun sen şimdi?
sebepleri var. Öyle değil. O beni böyle <laughs> yerin dibine soktu ya Kemal Bey.
Öyle öyle değil.
Siz de soktunuz ama Gülşah Hanım daha bir soktu.
Klasik Betül.
<laughs> Berbatsın tatlım diye diye.
Yani şimdi evet.
<laughs>
Evet. Yeni arkadaşlarımız hiç öyle...
Çek biraz daha aşağı doğru. Çek çocuğum.
Gö... Kem...
Gördük, gördük, gördük. Çek, çek.
Aşağı çekti.
Tamam bak benim yap dediğim saçlarım bütün arkadaşlarım zaten beğendi.
Ben iyi vereceğim.
Neyse Gülşah dinlemiyor söylediğimi ama beğendiğini düşünüyorum. O.
Öyle ha ha.
<laughs>
Saç, saçtan bahsediyorsun.
Evet.
E tamam beğendim saçını.
Sen her hayır o diyor ki siz böyle istediniz diye yaptı.
Abi bence sen beni dinlememişsin. Ben burada demedim mi?
Hayır beğendiğini söyledim.
Saçın makyajın. Ha söyledim mi?
Söyledim.
Tamam o zaman.
Söyledim.
Sıkıntı yok.
Beğendiğini söyledim. Kulağından söylesinler vallahi. Söyledim. De ne konuştuğumu anlamadın dedim. Halbuki onu da dinliyormuşsun.
Şöyle yapayım ben o zaman.
Anlamaz mıyım?
Onu da dinliyormuşsun kardeşim benim.
Puan time mı?
Evet puan time.
Ve kim çağırmışı Gülşah açıyor.
Ben çağırmıştım. Ya çok iyi niyetlisin.
Ya. Yo. Değilimdir biliyorsun.
İki.
<laughs>
O da üstündeki güzel parçayı. Hemen suratı bozuluyor. Niye bozuluyorsa suratı.
Suratın. <laughs>
Suratı, suratı.
Ben beğendim.
Teşekkür.
Dört.
Ben çok beğendim. Tam puan veriyorum.
Kaç verdi onlar?
iki, dört, beş.
Ben iki verdim.
Pek uyumlu değil puanlarımız bugün.
iki, dört, beş. Arayı da ben alırım. Üç.
Öyle yapmasaydık.
<laughs> Üç verecektim.
<laughs>
Vallahi üç verecektim.
Arayı da ben alırım iyiydi ama.
Vallahi bir ara dört olabilir mi diye kafamda diye dedim. Üç verecektim.
Yani ben dört işte benlik. Bence dört.
İki, üç, dört.
Teşekkür ediyorum.
Ben de üç ile iki arasında gidip geldim açıkçası yani.
Ya ikiniz de birer puan kırdınız kızdan şu an yalnız.
Kırdık.
E ben beğenmedim çünkü.
Evet, Betül'ü uğurluyoruz.